Merhabalar gençler, ben Okan. Yeni videodan selamlar. Bugün sizlerle beraber Dragon City'de sıfırdan efsane serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Görmüş olduğunuz üzere şu şekilde toplamaya başlayalım. Dediğim gibi hiç oyun dışına hiç girmeyeceğim dedim ve bu şekilde giriş yapmak istiyorum sizlerle birlikte, görmüş olduğunuz üzere. Daha bir inandırıcı olur bu şekilde. Derken buraya da hero yarışı gelmiş mi? Gerçekten ciddi olamazsın sen. Hero yarışı gelmiş buraya da. Ya biz bunu nasıl alacağız? Hero yarışına girmiyor şu an. Buna tıklamamız gerekiyor. Ya buraya bir sürü şeyler gelmiş. Biz niye seviye atladık? Burada hero yarışı var diyor. Arkadaşlar var birazcık böyle ilerlemişler falan. Birinci turdalar daha. Ne yapsak burada da ilerlesek mi birazcık gençler? Bir şeyler söyle. Ama burada nasıl ilerleyeceğiz ki? Ne savaş yapabiliriz, ne bir şey toplayabiliriz. Hiçbir şey yapamayız ki. Bu rakipler kaç seviye onları görebiliyor muyuz? Şu an göremiyoruz sanırım. Umarım onlar da bizim kadar işte düşük seviyelerde. Buradan yemekler falan veriyor. En yüksek kaç yemek veriyor buradan? Ona bakabilir miyim? 65K yemek falan veriyor. O çok güzel, aşırı iyi. Video dışında bunları izleyip ben oradan onları almak istiyorum gençler. Bilginiz olsun video dışında. Onları izleyeceğim. Şimdi video içine girmiş bulunuyoruz. Şunları toplayalım bakalım, seviye atlayabilecek miyiz? Bu XP'ler bize seviye sağlayacak mı diyerekten sağlamadı. Şaşırdık mı şaşırmadık. Şu şekilde altınları toplamak istiyorum. Burada değerli taş falan varmış. Bu videoları hepinizde olduğu için buradaki değerli taş videolarını izleyerek değerli taş almama bir şey demezsiniz diye düşünüyorum. Şu şekilde bunu verelim bakalım. Çamur ejderhası çıktı. Geçen bölümde söylemiş olduğumuz üzere. Onun yerine birazcık şuradan yemek yetiştirelim bakalım. Ama binlik vermek istiyorum şu an için, artık 1000 verelim abi. Yarım saat diyor. Onu veremiyoruz. Neden? Ama binlik verirsek ama bir şey yapamayız. O yüzden şöyle bir 5 dakikalık verelim. En azından bir şeyler yetiştirebiliriz gençler. Şu şekilde binlik 5 dakikalık verelim. Onun dışında bugün videoda seviye atlamaya çalışacağız. Ücretsiz döndür diyor. Burada birinci olamayız muhtemelen ama en azından 5. tura gelmek istiyorum. Ejderhaları almak için. Onun dışında nasıl bir şey yaparız bir fikrim yok gençler. Şu şekilde şunları kaldıralım bakalım. Geçen bölümden kalan şeyler bunlar. Kaldıramamıştık. Altınımız yetmemişti hatırlarsınız ki. O bölümü de izlemediyseniz sağ üstten çıkan kartlara tıklayarak izleyebilirsiniz gençler. Oradan sonra gelip bu bölümü izlemenizi tavsiye ederim sizlere. Onun dışında şunları kaldırmaya devam edelim bakalım. Ücretsiz döndürme var. Bunu döndürmek istemiyorum. Şu an liglere gelmek istiyorum. Liglerde savaş yapacağız. En yüksek ejderha şu an bu sanırım. Ama ne yapsak ki? Bir dakika, şu ejderha çıkartıp şunu koysak daha iyi olur herhalde. Ateşlere falan kritik vurabiliriz. Şu şekilde savaş yapmak istiyorum. Bakalım liglerde ilerlemek istiyorum. Şu an 11 taşımız var sanırım. Buna abi hızlandırma gelmen gerekiyor senin artık. Gerçekten ya Sanderson. Kritik yemezsin değil mi bundan? Abi 1200 hasar vurur musun sen gerçekten? Ya biz ne yapacağız şu an? Yenildik mi buna biz şu an? Bu 1200 vurmaz ki buna hayatta. Bu buna 900 vursun var ya, dişimi kırmam. Vurur çünkü. Vurma da oha abi ciddi olamazsın ya. Yenileceğiz ki biz bunu şimdi. Gerçekten yenileceğiz biz buna. Vur, öküz gibi vuracak. Aa hasar yok dedi. <laughs> Bravo. Gerhard'ı tokatlamış bulunuyoruz şu an. Bizim karakter niye bu kadar çok az vuruyor onu anlamış değilim. Adam 4 seviye ve bize hasar vurabiliyor. Ya su ejderhamız gitti, o biraz kötü oldu bizim. 1400 abi ciddi olamazsın. Nasıl bu kadar fazla hasar vurabiliyorsun ya?
Seviyelerimiz aynı yani, imkansız, imkanı olmayan bir mantıkla hasar vuruyorsun sen şu an. Bizimki kaç vuracak mesela? Şuna bakalım şimdi. 1180, tamam bizimki de vurdu, tamam sıkıntı yok. Buna 1187'den tamam, buna tek atarız diye düşünüyorum. Umarım bize tek atmazsa ya. Bir tek atmazsın herhalde ya. Atmazsın ya. Abi nasıl atabiliyorsun gerçekten ya? Of, ne yapsak ki? Fragmanı izleyelim mi? Fragmanı izleyelim gençler. Şu şekilde video izlemiş bulunuyoruz şu an için. Umarım alabiliriz bu ejderhayı tek atarak. Alamazsak çok gerçekten üzüleceğim çünkü. 1200 vurarak çok güzel bir şekilde almayı başardık. Toprak ejderhası alev ejderhasından daha güçlüymüş gençler. Bunu da burada görmüş bulunuyoruz. Bu şekilde devam edelim bakalım, Jürgen'i tokatlamış bulunuyoruz. Şu anda bunu alalım. 3 taşımızı alalım buradan. 3 taşı aldık. Onun dışında burada görev var diyor. Başla diyor. Buradan bir taş isteyelim. Bakalım bir taş verdi. Bir taş daha iste. İste iste. Ha, veremedik. Tamam, şuradan bunu da isteyelim gençler. Buradan Deus'u ziyaret et diyor. Denizde ateşli çiftleşir diyor. Denizi ateşle çiftleşir diyor. Bu ikisi çiftleşiyor mu? Ben onu bilmiyordum. Ateş ve su çiftleşiyor mu? Gençler şu şekilde çiftleştirsek saldırı atacak askerimiz kalıyor mu? Kalmıyor sanırım. O yüzden şu an çiftleştirmek istemiyorum. Onun dışında başka bileceğimiz görev var mı? Bir arkadaşını ziyaret et diyor. Güradadan büyük büyük ağaç kaldır diyor. Şuradan büyük bir ağacı kaldıralım bakalım. Kaç bin istiyorsun sen? 1000 istiyor. Tamam, kaldıralım abi şunu. Kaç saat verdin? 2 saat verdin. Tamam, güzel. Onun dışında buradaki başka görevlerden bir şey var mı? Gürada'dan büyük büyük ağaç hızlandır diyor. Bunu hızlandırmamızı istiyor bizden. Bir saniye şöyle. Hızlandırmamızı istiyor. Ama hızlandırmak istemiyorum ben. Ne vereceksin oradan bize XP olarak? 15 yemek hiç gerek yok. Abuk sabuk bir şey veriyor. Ve buradaki ejderhalardan da verirse gerçekten çok güzel olacak bizim için. Elementleri falan çok güzel. Ejderhalar video dışında dediğim gibi izleyeceğim onları gençler. Şu şekilde görevlere gelelim. Buradan da savaş yapmak istiyorum. Dediğim gibi ilk bölümler böyle birazcık sıkıcı olabilir. Ama ileride daha çok zevkli olacak gençler. Şöyle ikinci adayı açtıktan sonra falan daha eğlenceli olacak. Ama birazcık yavaş ilerleyeceğiz. Dediğim gibi böyle hesaba taş yatırmamı istememişsiniz. Sizler de yorumlarda söylemiştim. Dilerseniz ileride yatırıp size verebilirim bu hesabı daha hızlı bir şekilde güçlendirip diye. Ama kimse istememiş. Parası olmayan kardeşlerimiz olabilir. O yüzden bu şekilde bir şeyde ilerliyoruz şu an. Hiç para yatırmadan savaşlar yapmayı düşünüyorum burada. Bu şekilde devam edelim. Güzel gidiyoruz şu an. Beni tokatlamış bulunuyoruz. Şu an ateş... Buna ateş vursak zayıf vurur sanırım. Değil mi? Zayıf vurursun sen bunu ateşle. Ateş yokmuş zaten. Daha skill'leri falan açılmadı. O yemekler bizim çok işimize yarayacak gençler. Etkinlikteki yemekler aşırı işimize yarayacak. Bu şeyin üstüne gelmesi çok güzel oldu. Video dışında onları izleyeceğim ben bu arada, bilginiz olsun, tekrardan söylüyorum. Size de geldiği için bu seriye birlikte benimle birlikte başlayan bir arkadaşımız var mı? Onu da varsa yorum kısmında belirtin. Hani ben videoları çekiyorum diye. Benimle birlikte geliştirmek isteyenler yeni hesap açtı mı veya açan var mı? Onu yorum kısmında belirtirseniz sevinirim gençler. Bu arada buraya kadar izlediyseniz, like atmadıysanız like atmayı unutmayın gençler. Kanaldaysanız da abone olup bildirim açarsanız çok mutlu olurum diyerekten şöyle 27 saniye sonra bir savaş daha yapabilecekmişiz gençler. Şuradan şunları toplayalım bakalım. 25-25 topladık. Tekrardan büyütelim şunları.
Şu şekilde bunu yükseltmek için kaç taş istiyor? 30 taş istiyor. Dediğim gibi buradan 10 taş alarak onu açabiliriz. Burada başka neler var mesela, şu an bir şey yok gibi duruyor. Ejderhaları besle diyor 4 tane. Onu ejderhaya besleyecek şeyimiz yok galiba bizim ama şu Aztek ejderhasını beslemek istiyorum izninizle. Bakalım böcek verecek mi? Böcek verirsen böcek ver, böcek ver, böcek ver, böcek ver. 2 tane mi verdim böcek bize şu an sen? 2 tane böcek verdi gençler. Aztek ejderhasını biraz yükseltmiş bulunuyoruz. 30 30 30 4 120 yapıyor. O yüzden veremeyiz onu şu an için. Başka ejderha var mı? Yükseltebileceğimiz. En azından böcek alabiliriz. Diyeceğim böcek alsak bile çiftlik şey yapamıyoruz. Çiftlik kurabiliyor muyuz buradan bir şey? Ona bakmak istiyorum bir saniye. Buradan binalara geliyoruz. Buradan çiftlik kurabiliyoruz. Bir tane daha gençler. Şu şekilde kuralım onu da. Diğerine tam yanına. 4 tane yerleştirmiş bulunuyoruz. 100 XP geldi oradan. Bir dahaki şeyi buna biriktireceğim gençler. Ultra çiftleştirme ağacına biriktireceğim taşı. Şuna aldıktan sonra 30 taşı bunu aldıktan sonra orayı yükseltmeyi planlıyorum. Şuradan görevlerden tekrar şu savaşı yapmak istiyorum. Onun dışında buradan bize görev verdim hiç. Depo bomboş zaten, daha hiçbir şey yok. Şöyle görevlere gidip tekrar saldırı yapmak istiyorum. Bölümler biraz uzun oluyor. Uzun olmasını istemişsiniz gençler. O yüzden uzun yapmaya çalışıyorum. Onu aleve açık olmadığı için daha neyse toprak kalsın. Şu şekilde savaş yapalım bakalım. Neler olacak, bizi neler bekliyor şu an? Karşımızda buz var. Bize kritik vurur mu, vuramaz. Umarım skill açılmıştır. Alev skill açılmıştır ve kritik vurabiliriz buna. Alev skill bana az düşük mü vuruyor? Gerçekten ciddi olamazsın ya. 1355 vurmaz bu. En azından şu Aztek ejderhasını hibe etmek istiyorum gençler. Şu şekilde sert vuruş yapalım. En azından bir sonraki ejderha ile onu öldürmeyi başarabiliriz. Dediğim gibi o yemekleri alsaydık çok güzel olabilirdi bizim için. Gerçekten çok güzel şeyleri başarabilirdik. O zaman bu öldü. Onun dışında şuradan tekrardan depremi basalım bakalım. Bizi neler bekliyor. Bu öldürecek, 1268 vurdu. Dilerseniz gençler ben videoyu burada durdurayım. Videoları izleyeyim. Ondan sonra tekrar geleyim, devam edelim. Çünkü bu şekilde biraz zor savaşları kazanmamız. Oradan videoları izleyerek alıp da devam edebilirsek çok daha iyi olacak diye düşünüyorum bizim için açımızdan. Bunun kaç canı var? Bir canı var. Bu savaşı da kazanırız muhtemelen ama bundan sonraki savaşlara biraz zorlanacağımız için savaş videoları izleyip yemekleri alıp gelmek isterim açıkçası. Buna kritik vuracak mıyız şu an? Kritik vuracağız. Tamam, güzel. Bu şekilde kritik vurmayı başardık sanırım. Hemen 2.5K kritik vurmayı başardı Frost diye. Lodge çok güzel bir şekilde kritik vurdu. Dediğim gibi gençler, ben şu an burada videoyu durduracağım. Oraları keserim muhtemelen. Videoları izleyelim, tekrardan sizlerle birlikte olacağız. Şuradan videoları gördüğünüz gibi 10 tane video var. Onları izleyip tekrar gelelim. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi tekrardan sizlerleyim ve 344.000 yemeğimiz oldu şu an için ve bu yemek bu hesap için gerçekten muazzam bir yemek. Gençler şuradan göstereyim, bir tane ejderha çıktı, kıvılcım ejderhası. Zaten onu kullanalım gençler. Şuradan bakmak istiyorum nasıl bir ejderha. Kıvılcım kıvılcım kıvılcım.
Böyle bir ejderhamız elektrik ve su bulunduruyor kendiliğinde. Şu şekilde ejderhaları şu an yükseltebiliriz isterseniz. Bölgede besleyelim. Dilediğimiz kadar besleyebiliriz. Şu an var 15, 20, 45'e kadar yükseltiriz. 5 falan olmazsa bile en azından bir 10-15 yaparsak gerçekten çok muazzam olacak bizim için. Ama mağazaya gidip tünek kurmamız gerekiyormuş. Tüneyi de 10.000 altın istiyor ve o bizim 10.000 altınımız yok şu an için. Artık var. Hayırdır ya, bana yasak masak koymuşsun sen, öyle bir şeyler yaşamış. Şöyle tüneyi koyalım ve 8. seviye yükseltmiş bulunuyoruz şu an gençler hesabı. Büyük yiyecek geldi. Sen onu geç abi, teklif meklif yok bu hesapta. Hadi uza. Onun dışında şuradan yeniden büyütmek isterdim fakat gerek yok artık, büyütmeye falan gerek yok. Şuradan ejderhayı büyütmeye devam edelim. 15 seviye yapmak istiyorum şu ejderhayı. Ya da 15 değil de 20 seviye yükseltemeyiz muhtemelen, şey isteyecek. 15 seviyeden yükseltebiliyor muyuz? Yükseltemiyoruz. Tüneye git diyor. İki tane daha ejderha yükseltmemizi bekliyor bizden. İki tane ejderha için suyu yükseltmek istiyorum ben gençler. Şu şekilde yükseltelim. En az 15 15 15 olsun. 3 tane savaşta kullanacağımız ejderhalarımız 15 seviye olsun. Dediğim gibi gençler, bir de şey unuttunuz siz galiba. Bu videonun altına yorum atan, en güzel yorum atan, içinden geldiği şekilde en güzel yorum atan kişilerin isimlerini, bu ejderhaların isimlerini yapacağız gençler. Şuraya yazacağız mesela işte Ahmet, Mehmet, işte neyse. Kim yorum atarsa bu şekilde yapmayı planlıyorum. Bilginiz olsun. Buraya altın toplama şeyi gelmiş galiba. Bu ne demek için altın topla diyor. İlk turu bitirdik. İkinci turu, ilk turun ikinci düğümüne geçtik şu anda. 10'da 15 yaptık sanırım. Aynen yaptık. Görmüş olduğunuz buradaki videoları izleyerek aldım. Tekrardan göstermek istiyorum sizlere. Yemeği, hileleri falan aldım diye soracak olursanız. Şu şekilde bir de şunu yükseltmek istiyorum. Bakalım neler olacak, bizi neler bekliyor diyerekten. 15 seviye attıktan sonra bunların hepsini 20 yapabiliriz diye düşünüyorum. 20 de yapalım. Yani elimize yapışmaz olsa yemek bedava geldi. Taş attık, kolumuz mu yoruldu? Hayır. Bedavaya gelmiş bir şekilde bunları toplamaya devam edelim. Bakalım. Tüneye git ama tüneyi yükseltmemiz gerekiyor. Biz, ne istiyorsun sen? Kaç bin ne? Ne?
Yok amına.
Yanlış, ben yanlış gördüm, bir daha bakmak istemiyorum şu an bunu. 800 bin altın ne abi? Ciddi olamazsın sen ya. Abi ben 5 yıl çıkartamam ki bir üst seviye bunu. 5 yıl çıkartamayız ki gençler. Siz de görüyorsunuz bunu 1900, 1900, 800 bin çok zor. Hani buradan falan altın vermesi gerekiyor anca. Veya başka habitat lazım. Bize şu an başka habitat kurabiliyor muyuz? Buradan altın ihtiyacımızı karşılamak adına. Şuradan bakalım. Buradan doğa habitatı var. Doğa ejderhasını almak istiyorum. Doğa ejderhası yok sanırım şu an bizde. Ama sen onu bir saat dersen bizim canımız sıkılır burada. Ondan sonra şuradan Aztek ejderhasını yükseltmiştik. Bunu da yükselttik. Onu da yükselttik. Tamam, şimdi savaşlara geçebiliriz dilerseniz. Liglerde gelen gidenin ağzına vurma zamanı geldi şu an için. Bakalım. Ay, ejderhaları koyduk mu? Bir tanesini koymamışız ya. Tüh tüh tüh. Neyse. Sen biraz daha fazla vurursan çok mutlu olacağım ben. Ama tüm saldırıları açılmış bunların da çok güzel bir şekilde. Sen kaç K vuracaksın şimdi buna? Bak ağzında nasıl acıyor. Nasıl yıldırımlar düşüyor. Nasıl yıldırımlar çakıyor böyle ağzına ağzına. Bir 3K vurdu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış mı? Yo, doğru gördüm. Sen bunu kritik vuramazsın değil mi? Şuna zayıf vurman gerekiyor. Zayıf vurdu. Çok güzel bir şekilde bunu şimdi ağzına vuracağız senin. 5K vardır senin. 5K vurursun bak. Kendi canından daha fazla vurman gerekiyor senin. Çünkü 5400 vurursan adamın dibisin.
Gerçi 915 vurması yeterliydi bizim için ama fazla vurduğumuz zaman hoşuma gidiyor. Bu şekilde ben video dışında o videoları izlemeye devam edeceğim gençler. Vallahi yemek yağmuru gibi, bedavadan yemek yağmuru gibi bir şey oldu bu bizim için. Çok güzel oldu bu etkinlik de bizim açımızdan. Bir de buradan çıkmayalım, hayır. Hero yarışında kahramanı buradan alırsak muazzam bir şey olur. Yorum kısmında belirtin. Oradan kahramanı almak için video dışında oynayayım mı ben, sadece bunun görevlerini yapmak için oynamamı ister misiniz? Onu da yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim gençler. Buradan bunları satın almak için şu an 25.000 altın istiyor. Bizim 25.000 altın ihtiyacımız çok var. Altın ihtiyacımız çok şu an için. Bunu bir de kaldırmak için 75.000 altın istiyor. Biz altınları nereden kasacağız? Hani ilk başta nereden kasabiliyorduk ki biz bu altınları abicim? Hiçbir altınımız yok. Hiçbir altın gelirimiz yok çünkü. Ya da dilerseniz ben video dışında sadece girip altınları toplayıp çıkayım gençler. Buradan bu şekilde altınları toplayıp çıkabilirim. Video dışında videolar kaç bin mesela veriyor bu? Maksimum azami altın 500 derken buradan maksimum altın 10.000'e yükseliyor. Şunu yükseltelim diyeceğim. Yükseltemiyoruz. Niye yükseltemiyoruz? Çünkü yerimiz yok şu an. Şunu dilerseniz bir yana çekelim gençler. Şu şekilde. Şimdi yükseltebiliriz. Umarım yükseltebilir misin? Yükseltildi. Tamam, çok güzel. 30 seviye sonra bir üst seviyeye taşınacak. Burada 5000 altın veriyor. Bir seviye mi bu da? Bu da bir seviye. Bunları yükseltemiyoruz. Fakat şuradan gelip savaş yapmak istiyorum ben tekrardan. Bakalım neler bekliyor olacak bizi şu an buradan. Şu Aztek ejderhasını seçmek istiyorum. Deniz ejderhası ve bunu seçerek savaşa gidelim bakalım. Bizi neler bekliyor olacak. VS başladı şu an için. 12 veya 13 seviyede galiba bir arkadaşımız yazmıştı yorumlara geçen bölümün yorumları kısmına. Hızlandırma kısmı o zaman gelecek diye yazmıştı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam, eğer yanlış hatırlıyorsam affedin. 12 ya da 13 seviyede gelecek yazmış. Hızlı bir şekilde o seviyeye ulaşmak istiyorum. Çünkü videolarda biraz daha hızlı, biraz daha seri bir şekilde işleyebilir. Videolar bu kadar uzun olmak zorunda da değil. Videolar daha mı kısa olsun veya daha mı uzun ya da şu an iyi mi? Yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim gençler. Lütfen bunu belirtin. Hani çok mutlu olurum. Işıldak ejderhası var galiba şu an karşıda. Onu da tokatladığımıza göre 15 seviye gerçekten çok güzel oldu bu bedava yemekler. Gerçekten aşırı güzel oldu ya. Bu hesap için muazzam bir yemek sayısı gerçekten ya. Çok iyi oldu. Bu hesap gelişimi açısından. Yoksa çünkü zaten altınımız yok, bir de şeyimiz yok, olmayacaktı. Şu an kaç bin XP verdi lan o bize? 2500 XP verdi. 15.000 XP ihtiyacımız var şu an için. Burada ne diyor? Altınları topla diyor falan. Şu şekilde çiftleştirme yapmak istiyorum. Çiftleştir diyelim bakalım. Nereye nereye çiftleştirebiliriz şu an? Şu küçük seviyeleri çiftleştirelim bakalım. Bir dakika verirsen çok mutlu olurum artık. Vallahi bir dakika verdi. Volkan çıkacak buradan. Volkan ejderhası çıkacak. Ama buradan şu an bunları çıkartamıyoruz. O yüzden şuradan biz liglerden milletin ağzına vurmaya devam edelim. Şuradan ejderha seçelim güzel bir şekilde. Bir saniye, şuradan Aztek seçmek istiyorum. Buradan suyu seçmek istiyorum. Tamam diyerekten savaşa girelim bakalım. Bunları güzel bir şekilde tokatlamaya devam edelim.
Umarım beklediğiniz gibi bir seri oluyordur gençler. Bu arada etkinliği çekilişi sormuşsunuz ya, bundan sonraki bir videoda, bundan sonraki videoda ya da ondan sonraki iki videoda içinde gelecek gençler, bilginiz olsun. Açıklanacak. Tekrardan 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 hepinize çok teşekkür ediyorum. 300 abone olduğumuz için 300 abone hatta geçtik. 20-25 abone falan geçmiş bulunuyoruz şu an için. Daha hızlı bir şekilde geliştirirsek çok mutlu olacağım. Kanala hala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın gençler ve size şu yüzden abone olun diyorum. Kanala abone olmayan izleyicilerden daha fazla izlenme geliyor gençler. Değilseniz kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bu nasıl mümkün olabiliyor? Video izliyorsunuz. Video hoşunuza gidiyor mu artık bilmiyorum. Like da atmıyorsunuz çünkü izlenmeyle oranla. YouTube'un istatistiklerine girip baktığımız zaman abone olan kullanıcılardan gelen izlenme %30, abone olmayan kullanıcılardan gelen izlenme %70, %69 gibi bir oran mevcut gençler. Bu da demek oluyor ki kanalıma abone olmayan insanlar beni daha çok izliyor ve izleyen insanlar abone olursa çok mutlu olurum. Bu şekilde gerçekleşen bir olay bu da. Sizlerle aktarmak istedim gençler. Şöyle savaşmaya devam edelim. Bakalım Aztek ejderhası var şu an, hasar yok vurdu bize. Şu şekilde alevli oklarla bir K vursun diye düşünüyorum sen buna. Karşıda bir tane çamur ve bir tane toprak ejderhası geldi gençler. Luz isimli bir ejderha tokatladık. Şimdi sıra bende. Beni de tokatlamak istiyorum. Onun dışında ejderha videoları gelecek gençler. Kahraman yarışı videoları gelecek diğer asıl hesabımda. Yan hesabımda da çekebilirim. Onda da ilerleyebiliriz. Onda da videolar çekmek, atmak istiyorum sizlere. Nasıl olur bilmiyorum. Umarım hoşunuza giden videolar olacak, içerikler olacak. Takıldığınız veya sormak istediğiniz bir şeyler varsa Instagram ve Facebook linkleri açıklama kısmında mevcut gençler. Dediğiniz şekilde istediğiniz saatte bana mesaj atabilirsiniz. Hiç çekinmeden sorular sorabilirsiniz. Elimden geldiğince size yardımcı olmak istiyorum. İsterim yani. Milleti tokatladıktan sonra son savaşımızı burada bitirmiş bulunuyoruz. Liglerdeki hakkımızı bitirdik. Burada bir savaş kaldı. Bu biraz kötü oldu. Onun dışında şuradan gelip görevlerden de bir savaş yapmak istiyorum dilerseniz. Şu şekilde devam edelim bakalım. Bir tane kareni var. Bir tane yeşim ejderhası var. Bir tane de çift alev ejderhası var galiba. Yok neydi bu? Alevli kaya ejderhası bulunuyor şu an için. Biz buna kaç K var ya, 6.5K var senin buna. Net 6.5K vurursun sen buna. Çok rahat bir şekilde. 6400, 6.5. Vallahi ne kadar içim temiz ya. Görüyorsunuz. Buna da var ya bak. 7100 vurursun lan buna. Buna 7100 var ya. Ağzına ağzına vurursun. 7100 vurursun buna. 7100. 6700. Yani yaklaşın yine 700'lerde bir şey. Yaklaşmış bulunuyoruz. 6100, 6700 çok yaklaşık. Birbirine. Buna da kaç K vurursun sen? 3800 vurursun buna. 3800 vuracaksın. 3800 vurursun buna. 2900. Tamam hani çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü artık yapacak bir şey yok diyerekten savaşı kazanmış bulunuyoruz. Gençler bu serinin yeni bölümü 20 like geldiği takdirde gelecek, bilginiz olsun. 20 like gelirse serinin yeni bölümünü çekeceğim. Nasıl hoşunuza gidiyor mu? Onu da yorum kısmına belirtirseniz çok mutlu olurum. Buradan ejderhayı alamıyoruz tabii ki gördüğümüz olduğunuz üzere. Buradan altını toplayalım bakalım verir mi bize şu an?
Verdin mi? Vermedi sanırım. Çünkü altın toplama şeyi var. Onları vermedi. Şuradan ne kaldırabiliyor muyuz? Şu çalıları kaldırmak istiyorum şuradan 25'e görmüş olduğunuz üzere. Buradan durmasınlar, benim canım sıkılıyor çünkü bunları burada gördükçe. Şunları şuradan toplayalım abi. Kaldırır mısın abi artık? Tıklaman lazım. Bir de şeyler küçük alamıyoruz. Bir de yorum kısmına belirtin gençler. Taşlarla alayım bunları, altında beklemek istemiyorum çünkü buradan al derseniz alacağım. Taşlarla bunları açmak isterseniz açacağım gençler. Bilginiz olsun. Şuradan şunları kaldırmak istiyorum. En azından büyük şeyleri kaldırmak istiyorum bu şekilde. En azından küçük şeyler kalsın. Çalıları kaldırmaya devam edelim. Buradan ya onları falan video dışında kaldırırım ben, olmazsa onu yorum kısmına belirtin. Dediğim gibi video dışında hiç girmiyorum gençler. Sadece videoda her şekilde kaldığı gibi devam etmek istiyorum sizlerle. Bu şekilde girmek istiyorum. Gelişimimi görmeniz için şu şekilde bunları yükseltebiliyor muyuz şu an? 11 seviye gerektirir diyor. Bunu da yükseltemiyoruz galiba. Bunu yükseltebiliyoruz ama altınımız yok. Yetmiyor şu an için. Dediğim gibi gençler bu bölüm bu kadar olsun, zaman yapacak bir şey kalmadı şu an görmüş olduğunuz gibi yok değil mi şu an yapacak bir şey? Görev verdi abi, görev verdi bir savaş daha varmış. Bunu da yapalım. Ondan sonra videomuzun sonuna geliriz. Şu şekilde bu 2-3 savaş kaldı galiba. Ondan sonra bu ejderhayı da alacağız. Dediğim gibi videodan sonra ben video dışında o videoları izlemeye devam edeceğim. Oradan da ejderha gelirse eğer çok güzel olur. Düşünsene bir tane Legendary ejderha geldiğini. Sizin için kendi hesabınız için çok şey olmayabilir ama bu hesap için gerçekten güzel ve yüksek bir ejderha olur. Güçlü bir ejderha olur yani gençler. Buradan zayıf vurdu. 7400 canı var bu ejderhanın da. Bu ejderha bedava vermişti galiba biz yanlış hatırlamıyorsam ilk bölümde. Çiftleştirmeyle çıkartmamıştık diye düşünüyorum. Aynen. Görevlerden bedava verdi galiba Aztek ejderhasını. Şöyle 2100 canı kaldı. Bir de hızlı konuşmaktan ağzım kurudu. Yapacak bir şey yok onun için. Şu şekilde Porky'yi 3K vurarak tokatlamış bulunuyoruz gençler. Dediğim gibi kanala aşağıdan abone değilseniz abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum gençler. Bu videoda bu kadar olsun. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Dediğim gibi gençler bu serinin devamı ve bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bildirimi açarsanız ve bir videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki Dragon City videosunda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.